Sağ olun Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Karayolları Bölge Müdürü Yüksel Oğuz. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Albay Kaldı.
Suat Bey. Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Herkese hayırlı akşamlar dileriz. Bugün Erzurum'dayız. Bu akşam saatlerinde Erzurum'a geldik. Malumlarınız olduğu üzere bizi takip eden vatandaşlarımız için, basın mensupları için dün ve evvelsi gün Samsun'daydık. Samsun ve Ordu'da Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından AFAD'a ve bütün Türkiye'ye ilan edildiği üzere e, turuncu yağış ikazı vardı. E, turuncu ikaz bizim için önemli bir ikaz, riskli bir yağışı ifade eden ve çok dikkatli olmamız gerektiğini ifade eden bir uyarı. O sebepten dolayı bendeniz e, Sayın AFAD Başkan Yardımcım ve çok kıymetli Afetlere Müdahale Genel Müdürümle ve ekibimle beraber e, Samsun'daydık. Oradan Ordu'ya geçtik. Samsun'da turuncu ikaz olmasına rağmen alınan e, tedbirlerden dolayı herhangi bir e, can kaybı yaşamadık şükrolsun. Bununla birlikte yine Ordu'da da e, bütün ikazlar ve tedbirler alınmış olmasına rağmen e, Çaybaşı e, ilçesinde seksen üç yaşında bir teyzemiz, e, aslında ailesinin de çocuklarının da onu kendisini ikaz etmiş olmasına rağmen e, e, maalesef dereden karşı karşıya e, geçmeye çalışırken suya kapıldı ve hayatını kaybetti. E, suya kapıldığı yerden iki kilometre aşağıda AFAD ekiplerimiz tarafından cansız bedenine ulaşıldı. Bu arada yine bölgede e, meteorolojik ikazlar devam etti ancak sarı ikaz devam etti. Sarı ikaz bizim için çok büyük bir riski ifade etmiyor ancak e, uyarıları da takip etmemiz gerekiyor. Çünkü gün içerisinde, hatta saatler içerisinde bu sarı ikaz turuncuya da dönebiliyor. Karadeniz sahili boyunca bu mevsimlerde biz bu yağışları bekliyoruz. E, Giresun'da, Trabzon'da ve Rize'de de sarı ikazlar vardı. Bu arada yine iki üç gün öncesinden beridir Doğu Anadolu'da da aynı şekilde Erzurum'dan Van'a kadar bu bölgede sarı yağış ikazı vardı. Erzurum'da Tekman ilçemizde özellikle belli bölgede ani yağışlardan dolayı sel ve su taşkınları oldu. Belli mahallelerimizde Yerleşim yerlerinde ve az sayıdaki yaklaşık beş altı konutta da hasarlar olduğunu tespit ettik. Bu arada biz e, Trabzon, Rize illerimizdeyken gelen bir ihbar üzerine Erzurum ilimizi Karayazı ilçemizde bir vatandaşımızın e, sel sularına kapıldığı e, ihbarını, haberini aldık ve hemen ekipleri o bölgeye yönlendirdik. Şu anda hem Erzurum'dan hem de e, Rize'den gelen takviye ekiplerle birlikte kayıp olan kardeşimizi arama tarama çalışmaları Erzurum'un Karayazı ilçesinde devam ediyor. Ekiplerimiz hava kararmış olmasına rağmen AFAD ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz, emniyet teşkilatımız, e, UKOME ekiplerimiz ve diğer sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte Büyükşehir Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz itfaiye ekipleri arama tarama çalışmalarını vatandaşlarımızla beraber yürütüyorlar. Buradan e, vatandaşlarımızdan e, istediğimiz birkaç husus var. Özellikle ifade etmek isteriz ki lütfen verilen, e, yapılan ikazlara e, e, riayet etsinler e, kardeşlerimiz, vatandaşlarımız. Biz e, uyarı yap, yaptığımız takdirde e, bunu gerçekten önemsesinler ve ciddiye alsınlar. Dere yataklarından uzak dursunlar. Özellikle turuncu ikazlarda şunu yapıyoruz. E, camilerden anons yapıyoruz veya belediyelerin anons sistemlerinden anons yapıyoruz. Emniyet teşkilatının e, e, anonslarıyla, araçlarıyla, jandarmamızla anons ediyoruz. Yine tek tek bütün vatandaşlarımıza S M S'le ulaşıyoruz ve dere yataklarından uzak durmalarını tembihliyoruz. E, bu gerçekten çok önemli. Değerli arkadaşlar, şiddetli bir debide suyun akışında on beş santimlik su akışı bir insanın ayağını yerden kesebiliyor. Yine otuz beş santimin üzerindeki şiddetli bir debi araçların tekerini yerden kesebiliyor. İnsanlar göz kararı zannediyor ki karşıdan karşıya geçebilir. Ancak maalesef geçemiyor ve suya kapılabiliyorlar. Ee, araçlarla suyu gördüğü halde karşıdan karşıya geçebileceğini e, e, tahmin ediyor ama maalesef geçemiyorlar. E, e, maalesef birçok vefatı da biz bu ikazlara rağmen e, yaşadığımızı söyleyebiliriz. Onun için vatandaşlarımızdan e, istirham ediyoruz. Bu ikazlara dikkat etsinler. Bu arada AFAD olarak müdahaleyle birlikte değerli arkadaşlar biz risk azaltmaya da çok önem veriyoruz. Bu derelerin ıslahıyla ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın İçişleri Bakanımız ve Sayın Tarım ve e, Orman Bakanlığımızla yaptığımız protokolle yüz on bir adet eskavatör e, iş makinesini alıp D S ile protokol yaparak Türkiye'nin özellikle Karadeniz bölgesinde başlayarak riskli dereleri ıslah ediyoruz. Oralarda makinalı çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmamız yaklaşık bir iki aydır devam ediyor. Daha zaten araçları yeni aldık ve teslim ettik. Hepsi de yerli ve milli iş makineleri. Ve gerçekten çok güzel iş görüyorlar. Ee, bu çalışmaları da sizlerle ilerleyen süreçte paylaşacağız. Ee, ve e, Türkiye'nin bütün derelerini e, inşallah iki yıl içerisinde en azından malzemeli <clears throat> bakımını yaparak Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzle beraber, AFAD'ımızla beraber, Sayın Valilerimizle birlikte onların koordinasyonunda inşallah ıslah e, etmeyi de e, planlıyoruz. Ben az önce bahsetmiş olduğum sel ve su taşkınlarında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Erzurum'daki bu e, yaşanan sel ve su baskınları neticesiyle e, yaralanan kardeşlerimize şifalar diliyorum. E, göstermiş oldukları işbirliğinden dolayı Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, AFAD Teşkilatı'na ve buradaki diğer bütün paydaşlarımıza, Emniyet Teşkilatı'na, Jandarma Teşkilatı'na, e, UMKE ekiplerine, yüz on iki ekiplerine, Sağlık Müdürlüğümüze, sağlık ekiplerimize, Kızılay'ımıza, Devlet Su İşlerimize, Karayolları Genel Müdürlüğümüze ve bütün Erzurum'da dadaş kardeşlerime e, e, çok teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.